Ta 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 tam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim kitabım Harry Potter ve Felsefe Taşı. Ben Harry Potter'ı çok severim. Bu yüzden de kitapçıda bu kitabı gördüğümde hemen almak istedim. Şimdi sizlere birazcık Harry Potter'dan bahsedeceğim. Harry Potter ailesini kaybettikten sonra eniştesi, teyzesi ve kuzeniyle birlikte yaşamaktadır. Bir gün onların yanında ayrılarak Hogwarts'a gider. Orada Ron ve Hermione adında iki arkadaş edinir. Ve bu okulda onu bekleyen çok ilginç maceralar vardır. Zamanla hepsini keşfeder. Şimdi kitaptan size birkaç sayfa göstermek istiyorum. Resim göstermek istiyorum. Burada okulum var, okulumuz var. Burada Harry Potter çantaları. Burada da eniştesiyle teyzesinin çocuklarının fotoğrafı var. Bir sürü. Burada da bir tane kedi şöyle bir felsefe taşını bulmuş. Hogwarts burada motosikletine binerek Harry Potter'ı götürüyor. Uçuyor havada gördüğünüz gibi motor. Evler falan, ışıklar yanıyor. Yeni bölüme geçme şeyleri, resimleri. Burada da Harry Potter merdiven altındaki odasında örümcekler falan var. Ve bir tane de kurbağa sanırım. Bu kurbağayla resmi var. Evet. Aslında ben bu kitabı tabii ki de bitiremedim. Çünkü çok kalın. Sizlerle birlikte her okuduğum kitapta yeni maceralar ve arkadaşlar ediniyorum. Eminim ki siz de kitap okumayı çok seviyorsunuzdur. Bir dahaki kitabımızda görüşürüz.